Kaldık.
Arkadaşlar almak üzereyiz.
Evet hadi bakalım.
Hangisini basayım anne?
Alttakine basabilirsin.
Hayır teşekkürlere bastım tamam.
Aldık.
Aldık evet. Hadi bakalım açacaksın. Dur bekle açalım. Aldın mı?
Bekle açılsın.
Aldın mı?
Bekle. Aa! Aa!
Yaşasın. Neyi aldık?
Draco!
Draco geldi. Hadi hemen bir oyuna başlayalım. Bakalım nasılmış Draco.
Arkadaşlar 38 karakterim oldu Draco.
Yok artık. 38 mi?
Evet.
Şey, e, bomba
Knockout yapalım
Gösteriyorum.
falan da atıyor mu?
mı?
Nasıl? Güçlü mü?
Ee, böyle ateş fırlatıyor ultisinden.
İnanmıyorum.
Şu an knockout oynayalım mı?
Hadi bakalım bir oynayın görelim.
Hmm. Bekle şunu ben yapayım. Şunu aç.
Hadi.
Biraz bana doğru yaklaştır Çağancığım.
Anne çok iyi.
İyi mi? Hadi bakalım. Yaşasın. Yaşasın geldi Draco'muz.
38 karakterim oldu.
Hadi ama bir görelim başarınızı. Yenin şunları da.
Ben de Search'le oynuyorum.
İkimiz de efsanevi karakterle. Bak böyle vuruyor.
Hadi bakalım nasıl bakalım hemen.
Ultisinde göreceksin anne nasıl vurduğunu.
Ultisinde çok güzel tekliyor.
Bir tur kaybetmek istemiyorum. Bir kill almak istiyorum şu anda.
Olmadı mı? Yenildin mi?
Hemen öldüm ya.
İnanmıyorum sana ya.
Ama ultisinde daha iyi.
Ben kaldım. Ama yanındasın.
Çağan sen de devamlı istiyorsun, istiyorsun, alıyoruz. Ondan sonra o daha iyi, bu daha iyi.
Ne?
O daha iyi diyorsun, bu daha iyi. Hangini yapacağız, hangini alacağız ben de şaşırdım.
Uhu.
Sadece ben kaldım şu anda.
Hadi bakalım Zeyniş.
Yenersin abla.
Arkadaşlar Zeynep Aslan TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek olun.
Kal. Ay kazandım.
Beğeni, yorum bekliyoruz.
Turu kazandım evet.
Sen mi kazandın Zeyno? Tebrik ederim.
Şimdi arkadaşlar bir ultimizi şey yapalım.
Ses çok güzel.
Şurada şey var. Arkadaşlar ya direkt ölüyorum ben bunda.
Ya buraya ikide bir gözüküyor
Direkt işte merak etsin gitsin. Ve şimdi ultisine geçtik ama
Ama öldü.
Olmadı mı gene?
çok kötü oldu.
Yine ben tek kaldım ve iki kişiyle yarışıyorum.
Zeyno sen oyna Çağan'ın şey Draco'yla.
Tamam.
Ya hayır ya.
Bence bir de Zeyno denesin.
Ama ben yine tek kaldım ve iki kişiyle yarışıyorum.
Hadi.
Aa!
Bu sefer yeneceğim eminim.
Hadi bakalım Çağan'cığım.
Aha, ikisi de oradan geldi. Çağan onları bir daha sen. Çağan ölüyorsun.
Aa!
Çağan öldü.
Yine mi öldün oğlum? Tebrikler.
Anne çünkü çok yakından vuruyor.
Zeyno yine mi sen tek kaldın?
Evet ya.
Sürekli de ablam
Of! Abanıyorlar.
Ama hep kaybediyorsunuz olmaz.
Ama yine de yedik. Beş.
Bir de ablan onunla denesin.
Ya niye ya?
Bir kere denesin bakalım Draco'yla.
Hadi Çağan.
Hadi bakalım Zeyno göster kendini artık.
Draco, Draco. Şimdi tek ben kalacağıma eminim.
Ha kesin Çağan. Çok beklersin.
Aynen.
Ben Duraka'yla çok güzel oynuyorum. Çağan biraz çimenlere saklan. Direkt çıkma karşılarına.
Ama sen niye panda şey falan koydun buna?
<laughs> Adını değiştirdim. Bak bir tane kill aldım. Ve zaten bir tane kişi kaldı. Çağan ölmüş ha.
Hadi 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 Zeyno.
Çağan ölmüş. Çağan ölmüş. Zaten biz şu anda turu kazandık.
Kazandınız mı?
Çağan direkt ölüyor. Şimdi ultimi açayım mı Çağan?
Aç.
Bakın ulti de böyle atıyor. Direkt tekliyor herkese.
Ama benim bu ultim gelsin.
Uy.
Kazandınız mı? Tebrik ederim.
Evet.
İşe yarıyor mu yani Draco?
Ve ben iki kişi öldürmüşüm. Evet.
Hadi Çağan bir de sen göster kendini.
Ama devama bassaydım.
Ya boş ver.
60 kredi.
Aşamalıyı ben açacağım sonra.
Hadi oğluş göster
Ben başka
Bir dakika
kendini.
bir tane karakter seçebilir miyim?
şu 30 krediyi bir aç.
Ya da bu güzel tamam hadi hazır.
Bak 38 k- karakterim oldu.
Draco'yu satın aldık ama Çağan daha başarılı olamadı. Zeyno oldu.
Evet. Ben hiç ölmedim bile.
Hadi bakalım bu el Çağan'da.
Şimdi bence bunlar çok güçlü.
Ha. Zaten biz takımız.
Yani siz kazanacaksınız.
Ses çok güzel.
Babo. Bir kill almak istiyorum.
Çağan öldü.
Diğer turda ultimi kullanacağım. Diğer turda diğer turda ultimi kullanacağım.
Ve ben yine tek kaldım.
Diğer turda ultimi kullanacağım.
Yok görmedim.
Diğer turda ultimi kullan
Hadi Zeyno, hadi Zeyno, hadi
Ya
kullanacağım.
Zeyno.
hop ya. Üç kişiye tek olur mu? Üç kişiye tek olur
Zor.
Anne şimdi bu tura bu tura şimdi ultimi kullanacağım.
mu?
Hadi bakalım kullan.
Benimkisi ses gelmiyor. Ben de ultiyi bastım.
Aga!
Yine mi öldün Çağan?
Bir daha bastım. Bir daha bastım ve... Aa.
İnanmıyorum. Hep kaybediyorsunuz. Olmaz böyle ya.
Bakın ekrana ben çıktım.
Ha, bakalım.
Ya anne neden çekmedin?
Çektim ya anneciğim.
Anne.
Hadi Çağan göster kendini artık.
E, acaba hangisini yapsak? Ben şunları açayım. Bir dakika bu, bu değil abi da seçme onu.
Hadi bakalım aç doldur hepsini.
Beşe beş ne kafta.
Son tur yapıyoruz Çağan'cığım.
Hı.
Hadi. Bunu da artık almalısın bence.
Hı?
Bir dakika ben karakterimi değiştireceğim. Frank yapacağım.
Bence bunu da artık almalısın Çağan'cığım.
Knockout mu oynuyorsunuz yine?
Aa yanımda bir tane daha Draco var.
Evet.
Uhu. Şu an ölmedim ölmedim ölmedim.
Bravo hadi.
Ay. Aa ölüyorum.
Shelly'yi aldı.
Öldüm ya.
Ay Shelly'yi alamadım ya.
Hadi Çağan. Hadi devam.
Ultim daha gelmedi.
Çan bak. Poco şurada. Bak gördün mü? Alırsın artık yani Poco'yu da. Çağan hadi.
Poco bana hiçbir şey yapamıyor ki.
Çağan öldü. Öldün canım benim öldün.
Öldü mü?
Öldü.
İnanmıyorum ya.
Çağan Poco'ya mı yenildin?
Neyse. Biz biraz daha oynayalım arkadaşlar. Çağan biraz kuvvetlensin.
Yapamadı.
Ne bekle şu turu bitsin bari.
Ne diyorsun Çağan? Hı?
Bence iyi oynayamıyorum ben Draco'yu.
Zeyno?
Ha, ben daha iyi oynuyorum.
Draco ile iyi oynayamamış.
Nokta.
Kaç gündür Draco, Draco, Draco bizim başımızın etini yedi.
Evet.
Satın aldık.
Şimdi anne bir çek bana. Bir çek bu turu kazanırız bence.
Hadi bakalım.
Bir kill alamadım. Bir kill bile alamadım.
Çağan yine öldü ya. Yine öldü bu Çağan ya.
Kostümlü olsa daha iyi olur.
Zeyno sen mi devam ediyorsun?
Evet ben şu anda büyüğüm. Frank. Bakın orada bir yerde bakın.
Kostümlü olsa
Görüyor musunuz? Ha.
Kostümlü olsaydı daha iyi olurdu bence.
See down. Ah! <clears throat> Mis gibi gidiyoruz kardeşim.
Son bir tek şöyle şöyle kaldı.
Anne dur önümü kapatıyorsun.
Nasıl gidiyor?
Ve çok güzel gidiyor. Ben yine yiyorum.
Hadi bakalım.
Ortalığı yıkıyorum ben.
Sen iyisin. Tebrikler Zeyno.
Bir tur daha atalım mı anne?
Zeyno tebrikler.
Hayır.
Neyse arkadaşlar başka oyunlarda görüşmek üzere.
Bir tur daha atalım ne olur. Bir tur daha atalım.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olup abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım lütfen.
Sizleri severiz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.